Evet çocuklar, şimdi sayfa 200'deki 8. soruyla devam ediyoruz. Ne demiş burada? Aşağıdaki cümleleri uygun ifadelerle tamamlayalım. Bir bütünün içinde kaç yarım vardır? Çocuklar, buradaki şekillerimiz örnek olsun diye buraya çizdim. Bunlardan yola çıkarak sorularımızı cevaplamaya çalışacağız. Bir bütünün içinde kaç yarım vardır? Gördüğünüz üzere bir bütünü ikiye böldüğümüz zaman içinden iki tane yarım çıkıyor. O zaman ne diyoruz? Bir bütünün içinde iki yarım vardır. 8 çeyrek kaç bütün eder? Çocuklarım, gördüğünüz üzere burada bir bütünü 4 eş parçaya ayırdık. Yani 4 çeyreğe ayırdık. Bizden istiyor ki 8 çeyrek kaç bütün eder? 8 çeyrek kaç bütün? Şimdi 4 çeyrek kaç bütün soru işareti yapalım. 4 çeyrek şurada da gördüğünüz üzere kaç bütün ediyor? Kaç bütün etti? Bir bütün. Peki 8 çeyreğin kaç bütün olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? 8'i bir bütünde kaç çeyrek vardı? 4. 8'i 4'e böleyim ki 8 çeyreğin kaç bütün olduğunu göreyim. 8'i 4'e bölersem kaç olur? 2. 8 çeyrek 2 bütün eder. 20 yarım kaç bütün eder demiş. Çocuklarım, burada şekilde gördüğünüz üzere bir bütün 2 yarım ediyor. Bir bütün 2 yarım. Şimdi peki bizden ne istiyor? 20 yarım kaç bütün eder diyor. Şimdi 2 yarım bir bütün ediyorsa 20 yarımın kaç bütün olduğunu bulmam için ne yapmam lazım? Farkındaysanız parçalar azaldığı zaman sayı küçülüyordu. Yani benim burada bölme işlemi yapmam lazım. 20'yi bir bütünde kaç yarım vardı? 2. 2'ye bölmem lazım. 20 yarımı 2'ye böleyim ki kaç tane bütün olduğunu bulayım. 20'yi 2'ye bölersem nasıl düşünüyorduk? 2'yi hangi sayıyla çarparsam 20 eder. 10'la çarparsam 20 eder. Yani 20 yarım 10 bütün ediyormuş. 15 bütün kaç yarım eder demiş. Şimdi çocuklarım ne dedik? Bir bütün 2 yarım eder. 15 bütünün kaç yarım ettiğini bulmam lazım. Çocukların farkında mısınız? Bütünden yarıma giderken parça sayımız artıyordu. Parçamız artıyordu. Bakın ikisi de aslında birbirine eşit büyüklükte. Ama iki yarımda parça sayısı daha fazla. Burada çünkü bir parçalanma yok. 15 bütünün kaç yarım olacağını bulmam için ne yapmam lazım? 15'i kaçla çarpmam lazım? Kaç tane yarım olduğunu bulabilmem için. Bir bütünde kaç yarım vardı? 2. 15'i 2 ile çarpayım ki 15 bütünün kaç yarım olduğunu bulayım. 15'i 2 ile çarparsam 30 eder. Çocuklarım, belki bu sizin tanıdık olmadığınız bir çarpma işlemi olabilir. Bunu şu şekilde de gösterelim. Şurada hemen. Şöyle yapalım. Çocuklarım, bu biraz sizin sene öğreneceğiniz bir çarpma işlemi ama bu sene birazcık konuyu açmış olalım. Bu şekilde çarpma işlemini ne yapıyoruz? İlk başta 2 ile 5'i çarpıyoruz. 2 kere 5 kaç? 10. 10'un onluk kısmını buraya yazıyoruz. Ardından buradaki sayımızı diğer sayının onluk kısmı, ilk önce birlik kısmı daha sonra onluk kısmıyla çarpıyoruz. 2 kere 1, 2. Bir de elde vardı 3. Kaçmış? 30. Diğer sorumuz neymiş? 20 çeyrek kaç bütün eder? Çocuklar, çeyrekten bütüne giderken bizim sayımız ne olması lazım? Azalır mı, artar mı? Bütün oluyor artık. Yani o parça sayısı azalıyor. Çeyrekten bütüne giderken parça sayımız azalıyor. O zaman ne yapacağız? Bir bütün 4 çeyrek ettiği için 20 çeyreği 4'e bölersem 20 çeyrekten kaç tane bütün elde edeceğimi bulabilirim. 20'yi 4'e bölersem 4'ü hangi sayıyla çarparsam 20 eder? 5'le çarparsam o zaman 20 çeyrek kaç bütün ediyormuş? 5. 4 bütün kaç çeyrek eder? Çocuklar, şimdi az evvel çeyrekten bütüne gittik. Sayımız azaldı. Şimdi bütünden çeyreğe gidersek sayımız artar mı, parça sayımız? Evet. O zaman ne yapacağız? Bir bütün kaç çeyrek ediyordu? 4 çeyrek. 4 bütün içinde kaç tane çeyrek olduğunu bulmam için 4 ile 4 bütünle 4'ü çarpayım ki 4 kere 4 kaç olur? 16. 16 çeyrek ediyormuş demek ki 4 bütünde.
Bir düzine bütün kaç yarım eder? Şimdi bir düzine kaçtı? Destemiz 10'du. Düzinemiz hatırladığınız üzere 12 idi. 12 tane bütün kaç yarım eder diyor. Bütünü parçaladığımız zaman parça sayısı artıyor muydu? Evet. Peki bir bütünde kaç yarım vardı? 2. O zaman 12 bütünü kaçla çarpmam lazım? Bir bütündeki yarım sayısıyla, yani 2 ile 12 kere 2. Bunu da az evvelki yöntemle yapabilirsiniz. Burada yaptığımız gibi. İlk önce birlikleri birbiriyle, sonra buradaki sayıyı onlukla çarpıyorduk. 2 kere 2 4. Birlik kısmını yazıyoruz. Ardından 2 kere 1 2. 12 kere 2 kaç oldu? 24. Yani bir düzine kaç yarım ediyormuş? Bir düzine bütün kaç yarım ediyormuş? 24 yarım. 2 deste yarım. Şimdi çocuklarım bir deste kaçtı? 10'du. 2 desteği bulmam için ne yapmam lazım? 2 ile 10'u çarpmam lazım. O da kaç eder? 2 kere 10, 20. Yani bize diyor ki 20 yarım kaç çeyrek eder? Çocuklarım bakın şuraya bir yarımı düşünün. Bir yarımdan kaç tane çeyrek çıkartırız? Bakın şuradaki bir yarımdan kaç çeyrek çıkmış? 2 yarım. O zaman ne diyeceğiz? Bir yarım eşittir 2 tane çeyrek. O zaman 20 tane yarım kaç çeyrek eder diye sorarsa ne yapacağım? Şimdi yarımdan çeyreğe gidince parça sayım arttığı için 20'yi 2 ile çarpacağım. Bunu da yine size gösterdiğim çarpma işlemi yöntemiyle yapabilirsiniz. Şöyle yapalım hatta şurada hemen. İlk önce ne yapıyorduk? Birlikleri birbiriyle çarpıyorduk. 2 kere 0. 0 çarpma işlemi Newton elemanımızdı. Pac-Man gibi hepsini yutuyordu. 0. 2 kere 2 kaç eder? 4. Yani 20 tane yarım kaç çeyrek ediyormuş? 40. 40 çeyrek eder. 4 tane bütün kaç yarım eder demiş. 4 tane bütün kaç yarım eder? Bir bütün. Bakın bir bütün kaç yarımdı? Bir bütün 2 yarımdı. 4 bütünün kaç yarım olacağını bulmam için ne yapmam lazım? Parçalara ayırıyorum. Parça sayısını arttırıyorum. 4 tane 2'yi çarpmam lazım. 4 kere 2 de 8 eder. Yani 4 bütün kaç yarım ediyormuş? 8 yarım ediyormuş. Evet çocuklar, 8. etkinliğimizi de yapmış olduk. Bütün sorularımızı cevapladık. Eğer bir sorunuz olursa bana özelden yazıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.